Arası. Orada bekleyecek, sonra buluşma noktasına gidecek, oradan da sınır ötesine. Şu kulaklıkları takın bence.
Ben takarım da o yaşlı kurt takmaz.
Her şeyi bana bırakıyorsunuz abi.
Halit gelmiş. Antep'te.
Daha iyi mi?
Uyuyor. Sait, bir şey yapacaksın değil mi?
Yapacağım. Merak etme. Ama bana az zaman ver.
Buyurun. Teşekkürler.
Ay o da ne kadar havasız ya. İlk defa geliyorum ben.
Ben de uzun zaman sonra ilk defa geliyorum.
Niye gelmiştin ki daha önce?
Askerliğimi yaptım Şırnak'ta. Buraya da bir iki kere gitmek zorunda kaldım.
Ha.
Ah, su var mı?
Yani neredeyse sadece su var zaten.
Cem kurul şöyle. Hadi.
Vay, sizin oda daha büyükmüş.
Bence aynı.
Sen pek sahaya çıkmıyorsun değil mi?
Yani birkaç kere çıktım ama sizin kadar değil tabii.
Minibüste oturuyor sahaya çıktığında.
Belli.
Tabii ya. Asansör sistemine bağlanır mısın Cem? Sağdan mı gideyim Cem? İHA görüntüsü yollar mısın Cem?
Bilgisayarını kur Cem.
Kurarım. Nankör.
Adam odasında otelin Wi-Fi'sinden bağlandı. Ekranını izliyorum, kriptoları kontrol etti. Hızlı bir hesap yapınca iki yüz elli milyon dolar civarında Bitcoin ve altcoin'lar var.
iki yüz elli milyon dolar diyor ya, paraya bak. Yemin ediyorum var ya bak gırtlaklarına sokacağım o coinleri.
Ya dur dur sakin ol. Yiğitlik öyle vurup kırmakta değil. Tahammül göstermekte, sabretmekte. Sabır boyun eğmek değil, mücadele etmek. Sen sabırlı ol, deli dolu olma.
Abi nedir planımız?
Bu adam Haptor'la iletişim kuramaz. Bu Haptor iblisini ben iyi tanırım. Kendisine hep bir duvar örer. Onun adamıyla buluşup Haptor'un yanına gidecekler. Sen sınırın bir diğer tarafı falan dedin ama neresi olduğunu bilmiyoruz değil mi? Orada telefonlar da çalışmaz. Orayı yakından takip etmek de olmaz. Ona bir çözüm bulacağım nasıl takip edeceğimize dair.
Yani bir şekilde onunla yer değiştirmenin bir yolunu bulsak biz, bizim adamımız bizi Haptor'a kadar götürecek de.
İşte mümkün değil çünkü görüntülü konuşma yaptılar, geçemeyiz.
Evet.
Aslında geçebiliriz.
Nasıl? Ne yapıyorsun oğlum?
Bir saniye abi.
Ya bir söylesene ne yapıyorsun?
Hemen gösteriyorum. Ali bir konuşur musun?
Ee, Edirne'yi çok seviyorum.
Bu ne ya? Nasıl yaptın sen bunu?
Ee, Edirne'yi çok seviyorum. Çok iyi.
Harika be. Ne bu? Bunu nasıl yaptın sen?
Abi bunun adı deep fake.
Ne fake?
Yani yüz kopyalama. Çok iyi yapıldığı için gerçeğinden ayırt edilemiyor.
Benim zamanımda da eskiden eh, plastik maskeler vardı. Onu çok iyi yapan da ustalar vardı. Peki sen şimdi bana söyle, bunu nasıl konuşturacağız biz? Ha? Konuşmayı nasıl yapacağız?
Ya işte orada biraz dikkatli olmak gerek. Çünkü render hızına göre seste gecikme yaşanabilir.
Render.
Ee, yani çok hızlı konuşursa ağız ses senkronu tutmayabilir. O yüzden tane tane, sakin sakin konuşmak lazım.
He.
Tamam, aramızda en sakin tane tane konuşabilecek kişi Yıldırım abi, o konuşsun.
Abi deme bana.
Ne diyeyim abi sana?
Abi yok, yok. Abi yok.
Tamam.
O zaman Halit'in adamını da kimi yapacağız? O kim olacak? Türkoğlu.
Olur.
Olur. İyi de olur.
Suriye'yi haritadan silmesin de.
Kim o?
Oda servisi.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Konuşabileceğini söyledim mi sana? Gözünde panik var, panik yapma. Endişe edecek bir şey yok. Panik yapma.
Hadi oğlum söyle. Bunun şifresi ne oğlum? Söylesene.
Halit, Halit. Gülümse Halit. Hah, ne güzel açıldı buyur abi.
Açıldı mı şimdi?
Halit, sen gerçekten dediğimizi yapmamaya kararlı mısın Halit?
Ya abla, beni öldürürler abla. Beni yaşatmazlar. Anlamıyorsunuz ya. Beni bırakın abla. Beni...
Ya sana diyor ki kararlı mısın diyor. Kararlı mısın? Ha?
A- abi beni bırakın abi. Beni paramparça ederler abi. Gözünü seveyim.
Sus lan biraz. Çok konuşuyorsun oğlum. Senin o güzel yüzünü seveceğim de. Yüzüne ihtiyacımız var.
Abi beni yaşat...
Bu kadar çok konuşuyorsun ya. Cem hazır mı?
Elif Halit'in telefondaki konuşmalarını yolladı. Programa yükledim. Abi yavaş konuşursan sorun olmaz.
Şunun çirkin suratını kopyalayalım da. Biraz sus, tamam?
Ya abi, vallahi sen dinle abi. Ben söyleyemem abi. Gerçekten söyleyemem ya. Ya Allah aşkına beni bırakın abi. Ya abi, abi beni bırakın abi. Beni yaşatmazlar.
Lan sus lan sus sus.
Beni abi.
Lan sus. Biz paramparça edeceğiz şimdi seni ha. Çek.
Aferin.
Abi bak, bak.
Tamam sus. Ezgi bu daha konuşacak şuna.
Abla, abla gözünü seveyim. Abla, aa!
O kadar çirkin bir sesi var ya.
Şimdi on saniyede bebekler gibi mışıl mışıl uyu. Hiçbir şey de bozamaz.
Geyik bu arada o.
Hı?
Geyik geyik o. Yani öyle söyleniyor da öyle değil.
Ne?
İşte bebekler gibi mışıl mışıl uyumak diye bir şey yok. Yani bebekler geceleri uyanıyor ya.
Hadi ya.
Öyle.
Allah Allah. Bilgilendik.
Bilgi.
Abi tamamdır. Çalıyor.
Çalıyor mu? Geçin siz şöyle. Geçin, geçin, geçin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Halit, hayırdır?
He, pek hayır değil. Bir sorunum var.
Benim İstanbul'a dönmem gerek.
Ne? Ne demek İstanbul'a dönmem gerek ya? E, bize vereceklerin ne olacak Halit?
Sorun olmaz ha, sorun olmaz.
Benim burada bir arkadaşım var. Çok eski, güvenilir bir arkadaşım. Ona ben her şeyi anlattım.
Ben emanetleri ona vereceğim, o da size nasıl kullanıldığını gösterecek. Tamam?
Emin misin Halit? Bak Haptor böyle şeyleri sevmez. Biliyorsun.
Yahu bana güven ha, bana güven.
Bir sorun olmaz.
Ha, istemezseniz ben bir hafta sonra gelirim.
Yok bir hafta sonra olmaz Halit. Bunları bizim hemen almamız gerek.
E tamam o zaman he, güzel.
O zaman ben sen telefonunu arkadaşa vereceğim. O da seni arayacak, tamam?
Tamam ver. E, sabah benimle buluşması lazım.
E tamam güzel. Merak etme buluşur.
Ben merak etmiyorum Halit. Sen merak et.
Ali, bu silahlar için para transferini sen yapacaksın galiba.
Galiba öyle.
Öyle olacak.
Stadyumdan geri doğru tek tek yüz ve plaka tanıma sistemimizi kullanarak buraya kadar ulaştım. Adamlar bu sokaktan çıkmış olmalı. Bu tek katlı evlerden birinde kalmış olmalılar.
Çok iyi. İnanılmaz. Pardon.
Önemli değil.
Tebrik ederim seni Elif. Bunu bulmak işimizi o kadar kolaylaştırdı ki.
Elif, sen bu adresi bana mesaj atsana.
Hemen.
Tamam. Yusuf Baba hadi çıkalım.
Hemen.
Çıkalım baba çıkalım. Hadi kolay gelsin.